Herkese merhaba, İsmim Nilüfer ORUZ, Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesi 2014 senesi mezunuyum. Sanıyorum hayatım boyunca hep veteriner hekim olmak istemiştim ve üniversite sınavına girdiğim zaman da tercih yaptığım dönemi hatırlıyorum. 7 tane üniversite tercihi yapmıştım ve hepsi 7 farklı ildeydi. O zaman hangi üniversite, hangi ilde okuyacağımı, hangi üniversitede okuyacağımı bilmiyordum. Ama ben şanslıydım çünkü en çok istediğim Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesini kazanmıştım. Benim için neden Uludağ Üniversitesi önemliydi? Çünkü o zamanlar en büyük hastanesi olan, en çok uygulama şansı yakaladığımız üniversitelerden birisiydi. Ve en çok veteriner hekim, pratisyenler o üniversiteden mezun oluyorlardı. O zamanlar ben hatırlıyorum bir uygulama defterimiz vardı ve uygulama defterinde hepimiz yaptığımız uygulamaları tek tek imzalatmak zorundaydık. Kaç tane yaptığımızı kontrol ediyorlardı ve bu sayıda uygulamaları tamamlamadığımızda da mezun olamıyorduk. Bizim üniversitenin ayrıca çok sevdiğim bir özelliği de hocalarımızın hep bize çok yakın olmasıydı. Hep bizimle beraber kantinde çay içerlerdi, bizimle muhabbet ederlerdi. Her zaman odalarının kapısı açıktı ve onlarla gidip istediğimiz zaman muhabbet edip dertleşebiliyorduk, soru sorabiliyorduk. Hep bize yakınlardı. Bence bu çok zor bir denge çünkü bir dolu üniversite öğrencisiyle onlarla arkadaş gibi davranıp da aynı zamanda onların saygısını kazanmak benim için çok zor bir denge, koruyabilmesi çok zor bir denge. Ayrıca mezun olmadan son senemde okulumun bana kattığı bir diğer şey de Erasmus tecrübesiydi. Son senemi İtalya Pisa Üniversitesi'nde Erasmus yaparak geçirdim ve oranın hastanesinde çalışma fırsatı yakaladım. İtalya'dan döndüğümde Etiler'de bir hayvan hastanesinde yaklaşık 3,5 sene klinisyenlik yaptım. Sonrasında yolum tam 6 senedir çalıştığım Royal Canin ile kesişti ve ilk başta sahada çalışmaya başladım. Sonrasında pazarlama yöneticisi görevini üstlendim ve son 10 aydır da Şubat ayı itibariyle Güney Fransa'da ana merkezde global ekipte inovasyon müdürü olarak çalışma fırsatını yakaladım. Veteriner hekim olmak istediğimizde aklımıza hep klinisyenlik geliyor. Ancak aslında çok daha fazla başka kalemlerde çalışma imkanı var. Biz hep hayvanlara klinisyen olarak yardım edebileceğimizi düşünüyoruz. Fakat çok daha farklı kalemlerde de hayvanlara her zaman yardımımız dokunabiliyor. Ben de aslında bu örneklerden birisiyim. Royal Canin'de çok güzel bir çalışma ortamı olduğunu söyleyebilirim. Buraya ofise köpeklerimizle beraber geliyoruz. Onlar da aslında bizim veteriner hekimlerle aynı paralel bir felsefede çalışıyorlar ve hayvanlar için daha iyi bir dünya diyorlar her zaman.
Genç öğrenci arkadaşlarıma tavsiyem bence ulaşabildiğiniz her fırsatı değerlendirin. Görün, öğrenin ve hiçbir zaman böyle kapalı bir şekilde bakmayın. Çünkü belki ben bugün burada Lola ile Royal Canin'de olmaktan çok mutluysam başka fırsatları değerlendirdiğimden, sadece klinisyenliğe odaklanmadığımdan kaynaklı. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim ve genç gelecek meslektaşlarıma da başarılar diliyorum.